Merhaba, bugün sizlere müzik öğretmenliği bölümlerinde benim gözlemlediğim piyano eğitimindeki sorunlardan bahsetmek istiyorum. Eskiden, yani 2018 öncesinde müzik öğretmenliği bölümlerinde piyano eğitimi 4 yıl boyunca zorunluydu. Öğrenciler mezun olduklarında belli bir teknik seviyeye ulaşabiliyor, repertuar, eşlik ve çalma becerilerinde güçlü bir temel kazanabiliyordu. 2018'de YÖK'ün yeni öğretmen yetiştirme programı ile birlikte bu düzen değişti. Artık çoğu üniversitede piyano sadece bir yıl zorunlu hale geldi. Sonrası ise öğrencinin bireysel çalgı tercihlerine ya da açılan seçmeli derslere bağlı kılındı. Bu da öğrenciler arasında ciddi farklılıklar doğurmaya başladı. Ama sorun sadece ders saatleriyle de sınırlı değil. Üniversite politikaları da büyük farklılık gösteriyor. Bazı üniversitelerde yeterli piyano öğretim üyesi bulunmadığı için ana çalgısı piyano olmayan akademisyenler bile kendi derslerini tamamlamak üzere piyano derslerine girebiliyor. Bu da dersin niteliğini doğrudan etkiliyor. Öğrenciler uzman bir piyano eğitiminin de alması gereken teknik eğitimi farklı alanlarda uzmanlaşmış kişilerden almak zorunda kalıyor. Sonuçta kimi öğrenciler 4 yıl boyunca bireysel çalgı olarak piyano çalıyor, kimileri yalnızca bir yıl zorunlu dersle yetiniyor ve bir üniversiteden mezun olan öğrenci orta seviye repertuar çalabilirken bir diğerinden mezun olan öğrencimiz ise sadece birkaç basit eserle mezun olabiliyor. Yani herkes aynı diplomaya sahip ama mezuniyet seviyeleri birbirinden çok farklı. Bu durum eğitimde güveni ciddi şekilde zedeliyor. Çünkü mezuniyet sonrası sınıfa giren öğretmenlerin piyanodaki yeterlilikleri eşit değil. Eskiden herkesin ortak ve güçlü bir piyano temeli vardı. Bugün ise durum tamamen öğrencinin tercihlerine, üniversitenin ders açma politikasına ve hatta o üniversitede görev yapan öğretim elemanlarının uzmanlık alanına bağlı. Ve belki de bugün asıl sorulması gereken soru şu. Müzik öğretmenliği gibi önemli bir alanda piyano eğitiminin bu kadar belirsiz ve eşitsiz bırakılması geleceğin müzik eğitimine ne kadar zarar veriyor? Bütün bu bahsettiğim kendi kişisel fikirlerim, kendi gözlemlerim ve ben bu konuda izlediğim videolarda müzik öğretmeni olarak kendini yeterince geliştirmeyen meslektaşlarımın verdiği eğitimleri de görünce bu noktaya özellikle değinmek istedim. Başka insanları suçlamak, kamuyu suçlamak, üniversiteleri suçlamak